Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Budist külliyatındaki ilk önce üç büyük şey gördük. Sutra, Vinaya ve Abhidharma. En büyük sutra değil mi? En uzunları. Şimdi sutralar içinde hani insanlara bir şey yasayı, bir bilgi öğretirken aynı zamanda da arkadaşlar bu adamlar ne yapıyorlardı? Pekiştirmek amacıyla hikaye anlatmıyorlar mıydı? Evet. İşte onlara avdan çatik denir. Ya da istersen bunlara Avadana, Jataka isimlerini verebilirsin. Çok az çevrede Itivritaka der ama gerek yoktur. Anlaştık? Şimdi bakın. Bunlar nedir hocam derseniz, bunlar uzun masallar, hikayelerdir. Bazıları Kalyana Papamkara gibi masala kayar, bazıları hikaye şeklinde bir öğreti anlatmaya yaratır. Tamam. Bunlar sütralar içindeki uzun masallar olduğunu bunları söylemiştik değil mi? Sütralar içindeki uzun masallardı. Bak. Titsi ve baş. Yani öğrenci soru sorar, hoca cevap verir. Bunun sorusu, bunun cevabı. Yalnız ben ne demiştim sütralar içinde? Cevap verirken. Bir yasa öğreti verilir ama yanında bir masal, hikaye anlatılır. İşte o masal hikayeye avdan çatik adı verilir. Genelde Toharca'dan yapılan çevirilerdir. Bu da şöyledir genelde. Sanskritçeden Toharca'ya, Toharca'dan Türkçe'ye. Yani biz şu an Uygur Türkçesine çeviri olduğu için Toharca esas alalım. Buda'nın hayatı ve birçok defa dünyaya gelişi vardır. Tanrılar aleminde, cinler aleminde, hayvanlar aleminde dünya gelişi vardır. Ve tahkilidir. Tahkili nedir arkadaşlar? Hikaye etmeye elverişli bir tarzı vardır. Bak, en ünlüsüyle başlıyorum. Prens Kalyanamkara ve Papamkara. Ya da bunu şu şekilde de arkadaşlar yazabiliriz. Bakın.
Edgü, Ögli, Tigin ve Ayık, Ögli, Tigin. Yani ne demek? Edgü iyi, Ögli düşünceli. İyi düşünceli şehzade ile kötü ayık bak. Kötü düşünceli şehzade. Şöyle de geçer kalyanam kara, et papam kara şeklinde de geçebilir. Bak ayağa dikkat ettiniz değil mi? Hani Köktürk Türkçesinde palatal neye vardı? Anık. Bu Uygur Türkçesinde ayık ve anık olarak geçer. Bu Y ağzı, bu da N ağzı olarak geçer. Tibetçe'deki Bilge ve Aptal adlı masalın bir bölümüdür aslında Kalyanam Kara Papam Kara. Demek ki Tibetçe'deki Bilge ve Aptal adlı masalın bir bölümüymüş. Bak, masal türüne en çok yaklaşan eserdir. O zaman buna şunu yapabiliriz. Masalvari. En çok arkadaşlar masal özelliği gösteren eserdir. Edgi Ögli. Bu kimdi arkadaşlar? İyi düşünceli. İyi düşünceli, düşünceli şehzade. İyi düşünceli şehzade ya da prens maceralı bir yolculuğa çıkar. Ve canları öldürmeye karşıdır. Ve insanları her şeyi kurtaracak olan bir mücevher bulmak ister. Yalnız ayık ögli yani kötü düşünceli şehzade onu durdurmak ister. Onun gözünü çıkarır ve mücevheri ele geçirir. Ama sonunda galip iyi düşünceli şehzadedir. En sonunda ne olur? Bu da olur. Demek gördüğünüz gibi masalvari bir yapıdır. Şehzade ile Açpars hikayesi. Şehzade vardır. Şehzade açlıktan ölmek üzere olan Açpars'a kendini yem eder ve bu da olur. Dikkat ederseniz yani bu arkadaşlar Aldan ve Şatik'le sütraları yani Budizm öğretisini destekleyecek yapıdadır. Bak destekliyor, bu da oluyor. Hem manzum hem mensur bölümler vardır. Geldik üçüncü. Dantipala hikayesi. Geyikler Bey'i diğer geyiklerin hayatlarını korumak için kendini sürekli arkadaşlar ön plana atar. Ve Geyikler Bey'i buradaki iyi tiptir. Ve Dantipala Bey vardır. Geyiği öldürür ama onu alevler yutar. İşte canları öldürürsen al başına ne geliyor mesaj. Canları öldürme mesajı veriyor. Bu canları öldürmemek de Buda'nın öğretisi. Demek ki sütralarda söylenen canları öldürmeyi direkt bir şekilde söylediği zaman dikkat çekmiyor. Ama nasıl söylüyormuş arkadaşlar? Hikayeler yardımıyla söylüyor. Geldik. Çaştani Bey hikayesi.
Çaştani Bey şeytanla mücadele eder. Şeytan topluma hastalık ve bela getirir. Bu da Çaştani Bey bu mücadelede şeytanı yenmek ister. Ama burada şeytan öyle bir gözümüzde canlandırılır ki şeytan tasviri önemlidir. Toharca'dan da Şilazin çevirmiştir. Ne demiştim? Her ne kadar özü Sanskritçe'de olsa da bunlar ağırlıklı olarak nereden çevrilmiştir bize? Toharca'dan. Tamam? Geldik buraya. Maitri Simit Nonbitik. Toharca'dan el balıklı Prajnaraksita çevirmiştir. Kimin çevirdiğini bilmenize gerek yok. Gördüğünüz gibi ağırlıklı Toharca. Ne demiştim? Sanskritçeden Toharca'ya, Toharca'dan Türkçe. Ama biz daha çok Toharca'dan Türkçe anlamına kullanalım. Gelecekteki Buda'nın hayatını anlatır. Burada günümüzde benzeştirecek olursan bir Mehdi hikayesi vardır. Maitreya isimli 5000 yılda gökten dünyaya inen ve insanları Buda'nın amacı olan Nirvana'ya ulaştıracak olan Burkan'dır. Bunu anlatır. Yani bir nevi Mehdi'dir Maitreya. Maitreya 5000 yılda gökten inmiş ve insanları Nirvana'ya ulaştıracaktır. Bir Burkan'dır arkadaşlar. Bunu anlatır. Bir giriş, Yükünç adı verilen bir giriş 27 bölüm vardır. Ülüş. Bakın üleşmek anlamında paylaşım 27 bölüm vardır. Ve bu eser Uygurlarda tiyatro sanatının kullanıldığını kanıtlayacak tipidedir. Neden? Körünç tiyatro bak. Körünçlük sahne, körünççi seyirci, körünçlemek seyretmek anlamları da kullanılır. Bu da Uygurların tiyatro varlığını kanıtlar. Bak, cehennem tasvirleri nedir? Canlıdır. Şimdi bakalım hadi sayalım. İyi düşünceli şehzade, kötü düşünceli şehzade, Kalyanım Kara, et Papam Kara. Ezgi Ögli Tigin ya da arkadaşlar Ayık Öglü Tigin şeklinde. Şehzade ile Açpars, Açpars kendini ne yapıyor arkadaşlar? Şehzade ne yapıyor kendini? Açpars, aç olan parsa kendini yeme diyor. Yani yine bir Buda olma hikayesi. Dantipala, Geyikler Bey'i diğer geyikleri koruyor ama onu kim öldürüyor? Dantipala bunun üzerine alevler itiyor. Mesaj veriyor, canlıları öldürme. Çaştanı Bey şeytanla mücadele ediyor. Maitri Simik'te de arkadaşlar gelecekteki Buda'nın hayatı anlatılıyor. Maitreya. Maitreya 5000 yılda gökten inen bir Mehdi tipidir arkadaşlar. Bir giriş 27 bölümden oluşur. Körünç, körünçlük, körünççi, körünçlemek burada tiyatronun varlığını kanıtlar. Anlaştık mı? En çok masala yaklaşan arkadaşlar Kalyanam Kara, Papam Kara'dır. Gördüğümüz gibi canlıları öldürme, aman dur mesajını veren de Dantipala'dır. Bunun dışında bak Arjuna Yiğit ile Hidimba Dev.
Hidimba Dev. Fedakar maymun Sundari kız. Mesela Sundari kız hatırladık mı? İnsadı Sutra'nın içindeydi. Prens Badra'nın Kral Brahmata ile evlenmesi, bir evlenme hikayesi de var. Anlaştık? Şimdi geldik Hristiyan Uygur Edebiyatı. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Uygurlar Hristiyanlığın Nasturi mezhebinden etkilenmiştir. Ve bu alanda küçük küçük çeviriler vardır. 1. Yakobus İncil'in Uygurca'ya çevirisi, 2 sayfalık bir metin. Aziz George'un Ölüm Acıları, Aziz'den gelsin aklınıza, al sana. Bir fal kitabı, yani bu ırk bitik değil arkadaşlar. Şikayet dilekçesi ve dua kitabı. Bunlardan oluşur. Yani bunların arasında Yakobus İncil'i ile Aziz George'u unutmayalım. Tamam mı? Bak birinde İncil diyor, birinde Aziz diyor. Daha ne olsun zaten. Bu ikisi en değerlidir. Din dışı eserler var. Ama bunlar daha azdır. Genelde toplum hayatını anlatır. Bunlar nelerdir? Bir, mektup. Esengü ya da Esengü bitik anıyla anılan mektuplar burada vardır. Hukuk belgeleri vardır. Mesela toprak köle satışı, evlat edinme, vergi toplama, vasiyeti beraber arkadaşlar ne yapacağız? Analiz ederken göreceğiz. Tahlilini yapacağız. Hayvan kiralama. Genelde Çin hukuku etkisiyle karşımıza çıkmıştır. Yani Çin hukukundan esinlenmeyle karşımıza çıkmıştır. Bazı hukuk terimleri de burada dikkatimizi çekecek. Tamam mı? Hukuk terimleri. Geldik. Sağlık konulu metinler. Hastalıkları tedavi etme yöntemleri ve bunun için ilaç hazırlama. Bu da Hint halk hekimliği etkisiyle karşımıza çıkar ve aslında bunlar Budist çevrededir. Ama dini nitelikten uzaktır. Astronomi ve astroloji belgeleri, astronomi, Çin belgeleri etkisiyle hak takvimi hazırlanır. Çin, astrolojide hapşırmanın, göz seyirmenin anlamı, tırnağı kesmek için hangi günler uygundur bunlar? Bir de fal üzerine vardır. Irk bitiği biliyoruz. Bir de bundan fazla 16 sayfalık başka bir fal eseri vardır. Demek ırk bitik tek değil bak. Hristiyan çevrede de fal vardı. Geldik. Hüsen Tsang yani Küentso biyografisi. Çinli Budist Hüen Tsang'ın biyografisidir. Öğrencileri yazmıştır. Onun Hindistan seyahatini, bak şöyle düşün. Çinli bir Budist var. Hüen Tsang. Bunun Hindistan'a seyahatini ve Çin'de yaşadığı hayatı öğrencilere anlatmıştır. Ve bunu da Şınku Seli Tutun Uygur Türkçesine çevirmiştir. Tamam mı? Normalde bunu öğrencileri yazmıştır. Din dışı neler varmış? Mektup, Esengü, Esengü bitik.
Hukuk belgeleri toprak al, sat, köle, vasiyet, Çin hukuk etkisiyle, sağlık konulu hastalık tedavisi, Hint halk hekimliği etkisiyle, astronomi, astroloji, astronomi, Çin etkisiyle halk takvimi, astroloji, hapşırma ve göz seyirmesinin anlamları aslında bugün de çoğu yaşar. Tırnak kesmek için hangi gün uygundur? Fal, ırk bitik zaten var burada. Bir de 16 sayfalık başka eser de var. Hüen Tsang biyografisi, Hüen Tsang adlı bir Çinli Budist var. Bunun Hindistan'a seyahatiyle Çin'de yaşadığı hayatı öğrencilere anlatıyor. Bizim Şınkı Seri Tutung da alıyor bunu, çeviriyor. Anlaştık mı? Şu an Uygur edebiyatından bilmemiz gereken yerleri kafamıza yazdık mı? Bu kadarını bilelim. Hocam alfabe, Uygurların kullandığı alfabeleri illaki bileceğiz. Ama ondan önce şunlar hakkında bilgi sahibi olduk mu? Olduk. O zaman şimdi Uygurların kullandığı alfabelere geçebiliriz arkadaşlar. Haydi diğer videoda Uygurlara alfabelerine geçelim. Görüşmek üzere arkadaşlar.